Refik Bey geldi Fırat Bey.
Gönder içeri.
Biz çıkalım başkanım.
Hayır. Kalın.
Merhaba Fırat Bey.
Ayakta durmayın. Şöyle oturun lütfen.
Sağ olun Fırat Bey. Bu arada başınız sağ olsun. Kazadan sonra görüşemedik. Şükriye Hanım çok iyi bir insandı. Hük hükümet gibi bir kadındı. Beni çok sever güvenirdi. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olur inşallah.
Bu yüzden sana emanet ettim ya. Sana güvendiği için.
Biliyorum Fırat Bey. Ne söyleseniz haklısınız. Şimdi bile yüzünüze bakmaktan utanç duyuyorum. Keşke Şükriye Hanım'ın yerine o kazada ben ölseydim.
Kaza değil. Refik Efendi. Anamı bile isteye öldürdüler.
Siz ne diyorsunuz Fırat Bey? Kazaydı. Arabanın frenleri boşaldı. Durdurmak için her şeyi yaptım ama o hızla giden arabayı kimse durduramazdı, kurtaramazdı.
Kazadan önce arabanın frenleriyle oynanmış. Yüksek hızda giderken durmasın diye.
Kim yapmış olabilir ki? Şükriye Hanım karıncayı bile incitmez.
Ben de onu diyorum ya. Araba hep evde. Bir tek sen kullanıyorsun.
Siz ne dediğinizin farkı...
Otur. Otur.
O arabanın içinde ben de vardım Fırat Bey. Kendimi niçin öldürmek isteyeyim ki?
Bilemiyorum. Belki de kızın masraflarını ödeyebilmek için düşmanlarımdan birine sattın kendini. Son anda arabadan atlayacaktın ama olmadı. Hastanelik olman işine yarayacaktı. Belki söyleyeceğin yalanı daha inandırıcı kılacaktı.
Saçma, ben gidiyorum.
Otur.
Kız kuaföre dünya para verdik ama değdi vallahi, fıstık gibi oldum.
Ay İffet. Yok kızım ben yapamayacağım, ben dönüyorum.
Aa, delirdin galiba. Buraya kadar geldik, hayatta olmaz.
Ya hem ne diyeceğiz? Ha? Hiç düşünmedik. Bence bunu düşünelim, yarın hazır bir şekilde gelelim.
Nazlı, bir sakin ol. Tamam, beni dinle. Biz seninle ne konuştuk? Hani eski Nazlı'nın hayalleri vardı ya. Şimdi bu yeni Nazlı o hayallerinin peşinden koşmalı. Şu kapıdan giriyorsun ve güzel yarınlarına merhaba diyorsun. Hadi. Hadi Nazlı.
Of İffet.
Hı? Yürü yürü.
Buyurun.
Ee, merhabalar. Ee, e, ben Fırat Bey'le görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Randevu? Randevumuz yok ama Nazlı derseniz beni tanır.
Fırat Bey şu anda bir görüşmede. Bitsin haber veririm. Buyurun bekleyin.
Hı, peki.
Cemil diye birini tanıyor musun?
Yok, hayır. Tanımıyorum.
Elbette tanımazsın. Tanımazsın tabii. Kaç para verdi lan sana? Ha? Kaç para verdi lan? Yoksa kızını öldürmekle mi tehdit etti? Konuşsana lan!
Yalvarırım size Fırat Bey. Bana inanın. Ben bir şey yapmadım. Bütün olanlar kazaydı. Rahmetli annenizin ölümünden sonra her gün yüzü gözümün önünden gitmedi. Her gün kendime lanet ediyorum. Ama benim öldürdüğüme inanıyorsanız bana her şeyi yapabilirsiniz. Sizin karşınızda boynum kıldan incedir Fırat Bey. Hadi. Hadi yapın bir an önce. Şu vicdan azabından kurtulayım. Hadi. Hadi yapın.
Gidebilirsin.
Bana inanın.
Gidebilirsin dedim.